Herkese merhaba, umarım iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben istasyon çalışanı Pedro ve bugün sizlere istasyonda geçirdiğim bir günü ve istasyonun içerisini tanıtacağım. Burası her istasyon personelinin kullanabileceği küçük bir oda, içerisinde bulundurduğu küçük bir mutfak ile beraber personellerin içini ısıtabiliyor ve kimi zaman ise karınlarını doyurabiliyor. Personeller için oluşturulmuş bu odaya erişim her zaman açık. Burası ise personellere ait ekipman dolaplarının bulunduğu yerdir. Her itfaiye personelinin kendine ait bir dolabı bulunur. Dolapların içerisinde bulunan eşyalar tamamen kişisel eşyalardır. Arkamda ve yan taraflarımda bulunan bölümlerde ise ekipmanlar bulunmaktadır. Burada ise günlük spor ihtiyacının karşılanabileceği ve her personeli ağırlayabilecek kapasiteye sahip olan küçük bir spor salonu bulunmaktadır. Personeller fiziki yeterliliklerini kaybetmemek adına gün içerisinde buraya uğrarlar. Arkamda görmüş olduğunuz ambulanslar size tanıdık geldi değil mi? Evet, bunlar itfaiye istasyonuna ait ambulanslar. Akşam saatlerinde birçok itfaiye personelinin şehirde aktif bir şekilde hizmet verdiğini görebilirsiniz. Düzenli olarak oluşturulan devriyeler sayesinde güvenli, sağlıklı bir ortam yaratmayı hedeflemekteyiz. Arkamda görmüş olduğunuz diğer araçlar ise garajın diğer kısmında kalan yangına müdahale araçlarımız ve taşımacılık veya saha denetleyicilerinin kullandığı araçlar aktif bir şekilde kullanılmaktadır.